Değerli kardeşlerim, uzun bir hadis. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kur'an okumaya devam edin. Kuşkusuz Kur'an kıyamet günü okuyucularına bir şefaatçi olarak gelecek. İki Zehra'yı, yani Bakara suresi ve Ali İmran suresi, iki uzun sureyi okumaya devam edin. Kuşkusuz bu iki sure kıyamet gününde iki bulut kümesi halinde yahut iki gölgeleyici olarak veyahut da gökyüzünde kanatlarını açmış saf saf iki alay, grup, kuş gibi gelecekler ve okuyucularını o günün hararetinden, ateşinden koruyacaklar ve şefaat edecekler. Bakara suresini okumaya devam edin. Muhakkak ki Bakara suresini öğrenmek büyük bir berekettir. Onu terk etmek büyük bir ziyandır. Bakara suresinin faydalarını ve bereketlerini temin etmeye kahramanlar bile muktedir olamazlar buyuruyor Yüce Peygamberimiz. Çok güzel, enteresan bir hadis değerli kardeşlerim. Çok hikmetlere matuf güzel bir hadis. Mutlaka üzerinde tefekkür edelim.